Meddi munfasılı ele alalım. Meddi munfasıl. Munfasıl az önce söylediğim gibi ayrı demektir. Meddi munfasıl ne demek? Ayrı met, yani ayrı uzatma. Met de uzatmaydı zaten, söylemiştik. Peki meddi munfasıl ne zaman meydana gelir? Harfi medden birisi gelir. Sebebi medden de hemze gelir ve ikisi ayrı ayrı kelimede yan yana bulunurlarsa meddi munfasıl olur. Peki ne gibi misallerine bakalım. Mesela Elif, Lam, Mim'de bima unzile. Evet, bakıyoruz buraya. Bima derken mimi çeken harfi medden ne var? Elif var. Sebep medden hemze var. İkisi ayrı kelimede yan yana geldi. Meddi munfasıl oldu. Şimdi şu, tekrar ediyorum, şu eliftir. Hareketsiz olup önceki harfi uzattıran eliftir. Aynı şekilde yazılı, yazılıyor olmasına rağmen hareke alanın adı ise hemzedir. Yani elifi ikiye ayrıldık. Birisi elif, diğeri hemze. Ha, demek ki bu da katı hemzesidir üstelik, onu da söyleyelim. Mimi çeken harfi metten elif gelmiş, sebep metten hemze gelmiş. İkisi ayrı kelimede yan yana geldikleri için meddi munfasıl olmuştur. Mesela inni ehâfu, ehâfu. Nunu çeken harfi metten ne var? Ya var. Sebep metten hemze var. İkisi ayrı kelimede yan yana geldi. Meddi munfasıl oldu. Kalu âmennâ.
Lamı çeken harfi medden vav var. Sebeb medden hemze var. Ayrı kelimelerde yan yana geldiler. Meddi munfasıl olmuştur. Ayrı kelimelerde yan yana geldiler, meddi munfasıl olmuştur. Şuradaki hemzeye bu bizi, yani bizim tecvidle ilgili bunun burada bir hükmü yok. Buna cemi elifi denir. Cemi elifi, yani çokluk, çoğul elifidir. O Arapçada bir şey ifade eder tabi. Bir ifadesi var. Cemi elifi. O bizi ilgilendirmiyor. Şey olarak, tecvid olarak. Bizi burada ilgilendiren, ilgilendiren met harfi vav, sonrasında gelen hemzedir. İkisi ayrı kelimede yan yana geldiği için ne olmuştur? Medd-i munfasıl olmuştur. Yahut da mesela şöyle de gelir. Ala İbrahim mesela. Şimdi <clears throat> burada lamı çeken harfi medden ne var? Bu tabi ya değil. Değil mi? Lamı çeken harfi medden ya olsaydı Ali diye uzatmamız lazımdı. Ne deniyordu buna? Elifi maksura, kısa elif. Yani elifin yerine geçen ya'dır. Ya şeklindedir. Ona ne deriz? Elif deriz. Hangi elif? Elifi maksura. Yani demek ki bir harf üst, bu tabi bir harf dediğim o harf, o met harflerinden birisi. Vav yahut da ya. Vav yahut da ya. Üstün harekeyi uzattırıyorsa o vav değildir. Hükmen nedir? Eliftir. Hı. Ala derken lamı çeken harfi medden elif var diyoruz. Sebeb medden hemze var. İkisi ayrı kelimede yan yana geldiler. Ne oldu? Meddi munfasıl olmuştur. Meddi munfasıl olmuştur. Yahut da zamirle de gelir mesela.
Mesela hâzihi imanen. Burada her ne kadar yazı da yoksa da ha'yı çeken gizli bir ne vardır? Ya vardır. Değil mi? Met harfi ha'yı çeken harfi medden ya geldi. Gizli. Sebep metten de hemze geldi. İkisi ayrı kelimede yan yana bulundular. Ne oldu? Meddi munfasıl olmuştur. Demek ki zamir uzatıyor. Zamirden sonra da hemze gelmişse yine meddi munfasıl meydana gelir. Yahut da dediğim gibi bu şekilde ya şeklinde yazılan elif, elif maksura gelmiş, sonrasında da hemze gelmişse meddi munfasıl olur. Yine böyle şek böyle benzer olup da mesela e, ayetin sonunda öyle elifi maksuralı bir yerde durmuşsunuzdur, vakıf yapılır. Ayetin sonu öyledir. Sonrasında da hemze gelir. Siz orada vasıl yaptıysanız iki e, şey arası, ayet arasında yine meddi munfasıl gelir. Mesela Alak suresinde Kella innel insane leyadgâ errâhu istağnâ. Siz geçiyorsanız oradan vaslederseniz leyadgâ errâhu istağnâ şeklinde ne yapacağız? Met meydana gelecek. Meddi munfasıl meydana gelir. Ayetler arasında benzeri yerlerde vasıl yaptıysanız meddi munfasılı uygulayacaksınız. Mesela onun arkasında İnne ila rabbike ruc'a era'eytellezî yenhâ abden izâ sallâ era'eyte in kâne alel hudâ ev emara bittakvâ mesela. İn kâne alel hudâ ev ev emara. Ayrı ayetlerde ama vasıl yaparsanız alel hudâ ev emara bittakvâ era'eyte, bak yine aynı şekilde ne oluyor? Meddi munfasıl meydana gelmiş oluyor. Burada yalnız Kur'an'da şöyle bir kelime var.
Şimdi bakınız burada iki tane met var. Ve görüntüde bu, yani resimde bir kelime gibi görünüyor. Ayrı ayrı yazılmamış. Bitişik yazılmıştır. Birleşik yazılmış, bitişik yazılmış. Fakat burada iki tane kelime var. Ha ayrıdır, ulai ayrı kelimedir. Fakat bitişik yazılmıştır. Şimdi bitişik yazıldı diye her ikisi de meddi muttasıldır diyemeyiz, demeyiz. Meddi muttasıl değildir. Niye? Çünkü ha ayrı kelimedir, harftir, ulai ayrı kelimedir. Onun için ne diyeceğiz? Birincisi, yani ha u dediğimizde meddi munfasıldır. Ulai meddi muttasıldır. Şimdi bu demek ki bizi yanıltmamalı. Bitişik yazılması bizi yanıltmamalı. Ha ayrıdır, ulai ayrıdır. Dolayısıyla ha ulai derken birinci met, meddi munfasıldır. Ulai dediğimizde ikincisi ise meddi muttasıldır. Şimdi gelelim meddi munfasılın hükmüne. Az önce meddi muttasılda ne dedik? Meddi muttasılın hükmü vaciptir dedik. Niye? Çünkü kıraat imamları meddi muttasılı uzatma hususunda ittifak ettiler. Kısa, yani kasr ile bir eliflik okuma ile okuyan, uzatan yok. Hepsi bir elifin üstüne çıkarak uzatmışlardır meddi muttasılı. Meddi munfasıl da böyle değil. Meddi munfasılın hükmü caizdir. Caizdir deyince ne anlıyoruz? İmamlar ittifak etmedi, ihtilaf ettiler. Bir konuda ihtilaf ettiler. İmamların ihtilafı var. Tabi bu imamlar derken kıraat imamları anlaşılmalı, cami imamları değil. Heh. Kıraat imamları. Kaç tane imam vardı kıraatta? On tane. Kıraatı aşere. Heh. Evet, şimdi demek ki meddi munfasılın hükmü caizdir. Niçin caizdir? Çünkü kıraat imamları meddi munfasılı uzatma hususunda ihtilaf etmişlerdir. Yani bir kısmı medsiz, meddetmeden kasr ile okumuşlar. Bir kısmı ise meddederek, uzatarak okumuşlardır.
Demek ki bazıları meddettiler, bazıları kasrettiler. Bazıları meddederek yani iki, üç, dört, beş elif şeklinde uzatarak okudular. Bazıları ise kasr ile bir elifle okudular. İşte bir elifle okuduğu için bazıları dolayısıyla ne diyoruz? Hükmü caizdir diyoruz. Tabii meddedenler kendi mertebelerine göre okudular. Ne demek kendi mertebesi? İşte imamların bazıları iki elifle okudu. Onun o ikiyle uzatıyor. Diğer bir kısmı üçle, bir kısmı dörtle, bir kısmı beşle okudu. Tabii onları kitapta yazdık. Hangi imamlar kaçla okuyor? Onlara bakalım. Tabii bunun kıraatta şeyi vardır, usulü vardır. Bedahca ya diye harflerle e, imamları ve ravilerini okursunuz, görürsünüz. Onlar kimse onu kıraat okuyanlar bilir. Sizin de tabii bunları bilmeniz gerekir. Ba Galun'dur, Dal İbni Kesir'dir, Ha Ebu Amr'dır, C Cafer'dir, Ya Yakup'tur. Bunlar ikiyle uzatırlar mesela. Şeyi meddi munfasılı birle uzatırlar. Meddi muttasılı ikiyle uzatırlar. E, Kerhal dediğimiz yani Kaf İbni Amir'dir, Ra Kisair'dir, Hal Haleful Aşir'dir. Bunlar da üçle uzatırlar. Hem meddi munfasılı hem meddi muttasılı. Nun Asım'dır, o da dörtle uzatır. Cef ise yani cef dediğimiz cim verş'tir, fa Hamza'dır. Cef bunlar. Yani verş ve Hamza ise hem meddi muttasılı hem de meddi munfasılı beşle uzatırlar. Beş elifle uzatırlar. Evet. Şimdi burada da şu an meddi muttasıl ve meddi munfasılı izah etmiş olduk. Ee, bu met bahsi bittikten sonra tahtada bir şema ile hangi okuma usulünde hangi metler, metlerle uzatmamız daha uygun düşer, onu daha sonra göreceğiz.